Yüz maskesini çok soruyorlar.
Yüz maskemiz var. Çok güzel bir yüz maskesi.
Muhteşem bir yüz maskesi var.
Evet. Sevgili kardeşlerim, bu çok güzel denenmiş, basit, kolay bir şey. Bizim Serap Hanım'ın tariflerinden birisidir. Hemen anlatalım. Bir çorba kaşığı kadar beyaz kil alacağız şöyle dolu dolu. Bunun içine bir tatlı kaşığı kadar kayısı yağı koyacağız.
Ben de müsaadenizle buraları topluyorum.
Tamam.
Siz güzel reçeteleri seyircilerimizle paylaşırken,
Bunun içine bir çorba kaşığı kadar da maden suyu koyacağız. Bunu şöyle bulamaç kıvamına gelene kadar. Bunu sivilceleri olan kardeşlerimiz de yapabilirler. Ne koyduk içine? Kayısı yağı koyduk. Kayısı yağı bulamayanlar sadece zeytinyağıyla da yapabilirler. Sızma zeytinyağıyla da yapabilirler.
yani böyle büyük böyle güzellik merkezlerine gittiğiniz zaman böyle maskeler size yaptığı zaman yani çok ciddi para ödeyip çıkıyorsunuz oradan.
Aynen öyle. Çok basit bir şey, çok kolay bir şey.
Evde yapacaksınız. Beyaz kil, kayısı yağı ve maden suyu.
Evet.
Cildinizi toparlayacak, sıkılaştıracak, gerginleştirecek. Hocamın dediği gibi sivilceler varsa sivilcelerin kurumasına yardımcı olacak. Peki aynı zamanda hocam cildi dengeliyor mu sivilcelere sürdüğünüz için?
Kesinlikle dengeler, vücut cildinizin fazla yağını alır.
Hani
Cildinizin mükemmel hale gelmesini sağlar. Şimdi ne yapacağımızı anlatalım. Bunu önce dediğim gibi çamur haline getirdik. Bakın böyle biraz kıvamlı çamur. Şimdi nasıl süreceğini de göstereceğiz. Daha sonra da bunu bittikten sonra da o bölgeye kayısı yağı, üzüm çekirdeği yağı ve ozon yağıyla da tekrar süreceğiz. Şimdi ne yapıyoruz Nur kardeş?
bana mı süreceksiniz? <laughs>
Yok canım, sen bana süreceksin.
Şaka yapıyorsunuz.
Niye? Gel şöyle oturayım ben şuraya.
<laughs> Ya hocam yok.
Hadi. Göster bakalım marifetini ne kadar güzel yapabiliyorsun.
Gerçek. Ya ben size diyorum ki bizim doktorumuz o. Yaptığı her reçeteyi, verdiği her tarifi önce kendisine sonra ailesine uyguluyor ve burada canlı yayında göreceksiniz şimdi.
Tamam.
Kendisine uygulayacak.
Biraz sonra da cildimin nasıl olduğunu göreceksiniz. Ben mahsus ben de uyguluyorum. Nur kardeşim neresine uyguluyor? Maşallah var. Nur kardeşe hiç ihtiyaç yok. Ama olsa da olmasa da yapmanız lazım bunu.
Yok hocam, ben de evde yapıyorum.
Neden yapmanız lazım can kardeşlerim? Çünkü bu cildinizdeki aşırı yağlanmayı alacak. Cildinizdeki temizlemeyi sağlayacak. Çocuklarınızda sivilceleri, akneleri varsa onlara faydası olacak. Ne olursunuz bunu ihmal etmeyin. Bakın çok basit, çok kolay olduğunu göstermek için.
Hocam bunun içinde kil var şimdi, bu kuruyacak cildinizde.
Olsun canım.
<laughs>
Ya ne olacak? Ben ailemle beraber yapıyorum.
Hocam sürüyorum.
Evimde yapıyor gibi.
Hemen hemen.
Peki nasıl süreceğimi söyleyin bana, hangi bölgelere? Bütün yüze mi yapacağım?
Sevgili kardeşim, alnımdan başlayacaksın.
Tamam.
Şu yanaklarımı şuralarına, ağız kenarlarına şuralarımı yapacaksın. Evde hanımlar bu dekolte bölgelerine de sürebilirler, boyun bölgelerine de sürebilirler, dekolte bölgelerine de sürebilirler. Korkmadan kullanabilirler.
Dudaklarınız ve gözleriniz mi açıkta kalacak? El üstlerine de sürülebiliyor mu hocam?
Evet, aynen öyle. Her yerine sürebilir. Ha, el üstlerine de sürülür.
Başlıyorum. Başlıyorum efendim, buyurunuz.
Hadi başla.
Şöyle ince bir tabaka mı olacak hocam, kalın mı?
Aynen öyle. İnce bir tabaka olacak. Göreceksiniz o biraz sonra kuruyacak. Ben de fakat Nur kardeş harikasın vallahi billahi. Bak hiç damlatmadan sürüyor.
Ne yapıyorum hocam, bir şey yok. Bu çok basit sürümü.
Burnumun üstüne de sür annem.
Siyah noktaları giderir mi hocam?
Siyah noktalara da faydası var. Göreceksiniz bak biraz sonra yıkadıktan sonra cildimin nasıl parıl parıl parladığını göreceksiniz.
Hemen.
Hemen. Neden? Cildimin üstündeki yağlanmayı alıyor.
Ha.
Kirleri temizliyor, gözenekleri açıyor.
Sürümü de çok kolay zaten.
Çok kolay, çok kolay.
Şöyle göz çevresine yedirmiyoruz. Dudak üstüne sürüyor muyuz hocam?
Her yere sürebilirsin.
<laughs> Ama bunu yaparken evde kimse olmasın.
Olsun ya, ne olacak ya?
<laughs> Hocam çok komik duruyor.
<laughs> Hiç komik durmuyor. Bak kaç kişinin önünde yapıyorum ben. Ne var bunun, neresi komik ya?
<laughs> Hayır, ne bileyim. Evde ben burada kızlar için söylüyorum. Kızlar evde yaparken kocanız evde olmasın. O gelmeden önce yapın.
Şimdi ben böyle olunca benim hanım evde olmasın mı yani?
<laughs> Ay hocam ama baksanıza hocam görüntüye.
Kötü mü oldum? Sevgili seyircilerim, kötü mü oldum? Söyleyin. Ne var ya?
<laughs>
Ben niye kendimde sürdürdüm? Erkekler de bunu yapabilir demek için sürdürdüm.
Evet. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Yapılan araştırmalarda kadınlardan daha çok erkeklerin
Zaten şimdi erkek kuaförlerinde bunu çok yapıyorlar kardeşler.
gerçekten bu cilt bakımına vesaire bütün bu güzelliğe de kadar düşkün oldukları ortaya çıkmış.
Evet, yapıyorlar. Harikasın kardeş.
Sivilcelere de iyi geliyor bu arada.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tamam. Birazcık şurada da bir yer var. Oraya da sür annem.
Hocam ha, şuraya.
Heh, tamam. Tamam. İşte bu. Bu kadar kolay mı uygulamak? Bu kadar kolay. Ne yapacağız? Bu kendi kendine kuruyacak. Kuruduktan sonra yıkayacağız. Neyle yıkayacağız? Soğuk suyla yıkayacağız. Ondan sonra da ozon yağı, üzüm çekirdeği yağı ve kayısı yağını karıştırıp süreceğiz. Bu bende böyle dursun. Biz başka işlemimizi yapalım. Ondan sonra ben yıkayayım, geleyim suratımı. Bir de o yağları süreyim.
Ya hocam.
Gayet güzel göstereceksin.
Hocam nereye gidiyorsunuz? Ya çok tatlısınız. Bir dakika, bir dakika, <laughs> bir dakika oturur musunuz?
Başkalarını yapalım. Böyle devam.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar, o kadar bizden biri, o kadar içimizden biri ki. Şimdi diyor ki bu cildimde kalsın, ben gideyim orada. Mesela biz ne yaparız evde yaptığımız zaman? Aman şunu sürdüm, bir bulaşıkları yıkayayım, ütümü yapayım, camları sileyim. <laughs> Hocam.
<laughs>
Ha gerildi mi? Gülemiyorsunuz.
Yok, o kadar değil, gerilmedi, o kadar gerilmedi.
<laughs> Hocam. Ya hocam. O zaman <laughs> hanımlar güzelleşmeye devam ediyoruz.
Hadi geçelim.
Ay pardon hanımlar beyler.
Erkekler de yapabilir. Bu cildinizi temizlemedir, bakımdır cildinize.
Hocam tamam, niye bağırdınız?
Herkesin ya.
<laughs> Niye bağırdınız?
Özür dilerim.
Ne oluyor?
Özür dilerim. Yok, hanımlar dediğin için söylüyorum.
O zaman hanımlar beyler önce güzelleştik. Şimdi zayıflayalım. O çok zor diyorsanız vallahi hocam çok güzel bir tarif hazırladı.
Evet. Şimdi biraz sonra Adviye kardeşimin yaptığı börekleri korkmadan yiyebilmek için şimdi size çok güzel bir zayıflama reçetesi vereceğim. Börekleri yiyeceksiniz. Hemen yanında da benimki olacak. Bir de onu içeceksiniz. Velettanne amin.
<laughs> Ya program tam adı üzerinde. Hayatta her şey var.
Var. Evet.
Böreği de var, zayıflaması da var.
Güzellik de var.
<laughs> Güzellik de var.
Hadi buyurun.
Ya hocam çok tatlısınız.
Hadi buyurun geçin. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz Cem?
Yüz maskesini siz sürdünüz. İşte biz canlı yayındayız bakın. Canlı yayın.
Peki aynen devam ediyoruz. Güçlü adamlar
<laughs> Fıkralar da var arada.
çoğunlukla karıların desteğiyle başarılı olurlarmış.
Evet, doğru.
Güçlü adamlar.
Her güçlü erkeğin arkasında mutlaka bir kadın vardır. Bir kadın adı değmiştir.
Güçlü kadınlar ise kocalarına rağmen başarırlarmış.
Vay hocam.
Biraz sonra Adviye'ye soralım bakalım. Diyelim ki kocana rağmen mi başardın bunu diyelim.
Evet. <laughs> Doğru.
<laughs>
Adviye Hanım bu arada yani çok başarılı bir iş kadını aynı zamanda ve aynı zamanda muhteşem bir ev kadını.
Evet işte o yüzden soralım diyorum.
Ya hanımlar az sonra Adviye Hanım hazır mısın?
Maşallah. Evet.
Heyecanlı mısın? Geliyoruz biraz sonra.
Hazırız, sizi bekliyorum.
Çarşaf böreği için az sonra yanında olacağız.
Tamam, sizi bekliyorum.
Tamam.
Hamuru tutmuyorsunuz değil mi?
Yok, sizi bekliyorum.
Birlikte tutacağız. Çarşaf böreği için önce hamuru tutacağız. Sonra tuttuğumuz hamuru canlı yayında oklava kullanmadan açacağız hanımlar beyler. Tamam mı? Beyler de diyorum, belki katılmak isteyen, yapmak isteyen beyler olacak. Şimdi ne var sırada?
Şimdi bu zayıflamak için çok basit, çok kolay, evde herkes uygulayabilecek. Hemen ben yemeğe kaçırdım, eyvah çok yedim, ne yaptım? Tatlıyı kaçırdım, trileçeleri yedim, ne börekleri yedim, ne yapacağım diyenlere basit bir şey anlatıyoruz. Ne yapıyoruz sevgili kardeşlerim? Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar zencefil, toz zencefil alıyoruz. Bir bardağın içine koyuyoruz. Ondan sonra ne koyuyoruz? Bir, iki tane limonun suyunu koyuyoruz. Ondan sonra da bir tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi koyuyoruz. 2 limon suyu, bir tatlı kaşığı kadar elma sirkesi, bir tatlı kaşığı kadar da zencefil. Bunu güzelce karıştırdık. İyice karıştırdık. Bunun içine bir de bir tatlı kaşığı kadar da bal koyuyoruz.
Neler var bir anlatalım. Bir tatlı kaşığı zencefil, bir tatlı kaşığı kadar bal, 2 tane limon suyu, bir tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Yarım bardak kadar da bunu yarım bardakta bir suyun içine karıştıracağız bunu kardeşlerim.
Seyircilerimiz sormuşlar hocam. Burcu Hanım diyor ki hocamın yüzündeki bu kil maskesi Nur abla siyah noktalar için de iyi gelir mi bu tarif?
Kesinlikle siyah noktalara iyi gelir. Gözeneklerinizi sıkılaştırır. Cildinizi temizler. Cildinizdeki o etraftaki olan egzozlardan, şundan bundan gelen pislikleri. Sonra ne kadar olsa makyaj yapıyorsunuz. O makyajlar ne kadar olsa kimyasal, onlardan arındırır, temizler. Tamamen doğal bir kil kullandık.
Herkes hocam cildinizdeki maskeyi soruyor. Bir dakika, zayıflama tarifine geçeceğiz ama bir saniye. Cildinizdeki maskeyi kuru cilt yapabilir mi? Yağlı cilt yapabilir mi?
Hah, çok güzel bir soruydu.
Herkes bunu soruyor şu anda.
Çok güzel. Hiç korkmadan kurular da yapabilir, yağlılar da yapabilir. Hepsinde faydası olacak, görecekler. Çünkü biz daha sonra bir de yağlandıracağız. Şimdi göstereceğim ben onlarda. Ne yağları kullanacağız? Ozon yağı kullanacağız. Üzüm çekirdeği yağı kullanacağız. Kayısı yağı kullanacağız. Zaten bunu yaparken içine kayısı yağı da koymuştum. Niye bakıp gülüyorsun ya? O kadar komik miyim sevgili seyircilerim?
<laughs> Hayır hocam.
Çok mu komiyim kardeşlerim ya?
Hayır seyircilerimiz fotoğraflarımızı göndermiş bize.
<laughs> Bakayım bakayım bir.
<laughs>
<laughs>
Fotoğraflarımızı göndermişler.
Tamam. <laughs> Şimdi devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ne yaptık? Güme gitti benim güzel şey ya.
Zayıflamak için tarif vermiştik.
Hadi anlat, neler yaptık?
Hemen anlatıyorum. Zayıflamak için reçetemiz gelsin ekrana sevgili seyircilerimiz. Önce reçetemizi şöyle bir görelim.
Tamam.
<laughs> Hocam sizle ilgileniyordum o sırada, yalan yok.
Yok estağfurullah.
Zencefil, bal, limon suyu, elma sirkesi. Hepsini bir güzel karıştırdık.
Ne kadar? Bir tatlı kaşığı kadar zencefil koyduk.
Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı kadar bal koyduk. 2 tane limon suyu koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar sirke koyduk. Üstüne yarım bardak da ılık su koyduk. İşte tarifimiz hazır.
Bu kadar.
Şimdi gelsin börekler, gelsin çörekler. Üstüne bunu böyle içeceğiz hemen.
Yani nasıl, bir dakika.
Dur sana da vereyim birazcık.
Böreği yemeden önce bunu mu içeceğiz?
Böreği yemeden önce de içebiliriz. Böreği yedim kaçırdım dedikten sonra da içebiliriz. Mesela gittiniz bir yemeğe, çok yediniz, eyvah ne yapacağım diyorsanız hemen geldiniz eve bunu yapıp içebilirsiniz. Bir yudum iç bakalım nasılmış tadı.
İçiyorum.
Ne kadar güzel tadı değil mi?
Enfes.
Evet.
Vallahi çok güzel hocam tadı.
Can kardeşler deneyin, lütfen deneyin. Mükemmel bir şeydir. Elma sirkesiyle limon suyu sizin metabolizmanı hızlandırarak yağlarınızı yakmaya sağlayacak. Çok kolay, çok basit, göreceksiniz.
Çok güzel, çok lezzetli.
Güzel bir toz zencefil, güzel ne demek?
Bildiğiniz bir baharatçıdan alacaksınız. Toz zencefil. Sirkenizde kendi yaptığınız sirke olursa çok daha mükemmel, bizim yaptığımız sirke gibi bir sirke. İşte bu kadar. Limon suyu.
Sabah akşam aç karnına, tok karnına bir daha tekrar edelim hocam onları.
Hiç korkmadan içebilirsiniz. Ben genelde aç karnına da içebilirsiniz diyorum. Yemekten önce de yarım saat önce de içebilirsiniz diyorum. Ama yemek yedim, kaçırdım, ne yaptım diyenler için bu imdat şeyi hemen içtiğiniz zaman rahatlatacaktır sizi.
İmdat butonu.
Aynen.
Şimdi biraz sonra yapacağımız lezzetlerin bedenimize sindirmesi, kilo yapmaması için hocamın tavsiyesi.
Kilo yapmaması için, yağları hızlıca eritmesi için.
Bakayım mı hocam, kurudu gibi sanki. Hı?
Biraz daha kurusun. Biraz sonra gidip yıkayacağım.
Biraz daha kurusun.
Ondan sonra da bu ne süreceğim? Kayısı yağı süreceğim. Üzüm çekirdeği yağı süreceğim. Ozon yağı süreceğim. Karışımını süreceğim. Cildimin halini görecekler.
Peki sevgili